Godfather filmindeki kedi sahnesinin nasıl ortaya çıktığını merak ediyor musunuz?
This very day.
Godfather filmi bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı bir klasik.
And if by chance an honest man like yourself should
Amerikan mafyası ile ilgili bir hikaye anlatıyor.
He's still alive.
Vito Corleone'un ailesine odaklanıyor. Ancak filmin bir sahnesinde tüm bu şiddet ve karanlık dünyanın aksine bir kediye, Vito Corleone'un kedisine odaklanılıyor.
We've known each other many years. First time you ever came here to council
Aslında böyle bir sahne daha önceden planlanmıyordu.
I remember the last time you invited me to your house for a cup of coffee.
Söylentiye göre Francis Ford Coppola, yani filmin yönetmeni, çekimler sırasında kediyi rastgele buluyor ve tek kelime dahi etmeden, oyuncunun haberi olmadan sokak kedisini çekimden hemen önce Marlon Brando'nun kucağına yerleştiriyor.
You and my wife as godmother each other. But let's be frank, you never wanted, you never wanted my friendship. And uh, you were afraid to meet
I didn't want to get into trouble.
Sonuç olarak Godfather filmindeki kedi sahnesi filmin en ikonik sahnelerinden biri haline geliyor.
Now you come to me and you say,